Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sürekli olarak yaptığım glutensiz ekmek tarifini paylaşacağım. Bunun için bir buçuk su bardağı ılık su ve yarım su bardağı sütümü cezvemde ısıttım. Şimdi kabımın içerisine ekliyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Ardından bir yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Glutensiz unumdan öncelikle bir su bardağına koyarak ekleyeceğim. İhtiyaç oldukça, e, eklemeye devam edeceğim. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteğinizi bekliyorum. Bir kısmına toz instant maya ekliyorum. Bir kısmına da bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bunları el çırpıcısıyla, e, hamur kıvamını alana kadar çırpacağım. Bu normal, e, yaptığım ekmekler gibi, e, bu katı kıvamlı olmuyor. Biraz, e, göstereceğim birazdan. Daha sulu bir kıvamı olacak. Şimdi ikinci su bardağını ekliyorum. İkinci bardağımı da ekledim. El çırpıcısıyla çırpmaya devam edeceğim. Çırptıkça hamur kıvamını almaya başlıyor. Üçüncü su bardağını da ekliyorum ve bu şekilde el çırpıcısıyla çırpmaya devam ediyorum. Kıvamı şu şekilde. E, un kasemde kalan unu da ekleyeceğim. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullanmış olacağım. Bununla da biraz çırpıp kıvamını sizlere göstereceğim. İstediğim kıvama geldi. Şimdi ekmek yapacağım. Kabıma dökeceğim. Ekmek için baton kek kalıbı kullanıyorum. İçerisine yağlı kağıt serdim. Şimdi kek kalıbına bu şekilde döküyorum. Ee, kıvamını da gördüğünüz gibi kek kıvamından bir tık daha koyu. Hamurumu güzel yayabilmek için spatulanın ucunu suya batırarak bu şekilde yapıyorum. Kalıbımı birkaç kez masaya vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum ve kırk dakika dinlenmeye bırakacağım bu şekilde. Hamurum mayalandı. Üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıp yüz seksen derecelik önceden ısıttığım fırında pişireceğim.
Ekmeğim fırından çıktı. otuz beş dakikada pişirdim. Herkesin fırını farklı olduğu için dikkatlice pişirelim. Sıcaklığının çıkmasını bekledim sizlere gösterebilmek için. Şimdi kalıptan çıkarıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde kalıptan çıkartıyorum. Lezzeti aynı normal ekmek gibi oluyor. Yani hiç fark yok. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Kendimizi glutensiz e, ekmeğe alıştırırsak sağlığımız açısından çok faydalı. Şu şekilde sizlere göstereyim. Yumuşacık. Şimdi dilimleyip sizlere içerisinde göstereceğim. Yumuşacık bir ekmek oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.